Son dönemde tercih ettiği kıyafetleriyle ilgili hem meslektaşları hem de bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştirilen Gülşen, önceki gün Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde sahne aldı. Şarkıcı "Bir An Gel" şarkısını seslendirdiği sırada kendisine eşlik eden arkadaşı Tolga Sezgin'in kucağına oturdu. Siyah derin yırtmaçlı ve beyaz fiyonk detaylı elbisesiyle dikkat çeken Gülşen'in o anları sosyal medyada hızla yayıldı. Mahsun Kırmızıgül önceki gün başrolünü Farah Zeynep Abdullah'ın oynadığı Bergen filmini eleştirmişti.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Biyografi filminde oyuncu kendi sesiyle şarkı söylediği anda sinemadan çıkıyorum diyen Kırmızıgül'e ilk cevap Özcan Deniz'den geldi. Deniz meslektaşına bildiğim kadarıyla sadece Farinelli filminde sanatçının sesi teknoloji yardımıyla oluşturulmuştu. Onun dışında tüm biyografik filmlerde oyuncular full performans sergilediler. Yabancılarla aramızdaki fark oyuncuyu role hazırlarken aynı özeni stüdyoda göstermemek. Ama yine de izlediğimiz bir hikaye, konser değil. Beklenilen hikayenin doğru aktarılması, oyuncunun kendisini Bergen ya da Müslüm değilse onları bir oyuncu canlandırıyorsa olması gereken sesinde oyuncuya ait olmasıdır. Yeşilçam dönemi kapandı. Artık oyuncuyu başkasının seslendirmesi bile ayıp şeklinde karşılık verdi. Oyuncu Nurgül Yeşilçay sosyal medyadaki sessizliğinin sebebini açıkladı. Yeşilçay bir ay önce kendi aracıyla büyük bir trafik kazası atlattığını duyurdu. Hastanelik olduğunu ifade eden ünlü oyuncu yüzüne dikişler atıldığını dile getirdi. Yeşilçay sosyal medyada paylaştığı gönderisine şu notu düştü. Bir süredir buralarda yoktum. Hastanelerde boğuşuyordum çünkü diyen Yeşilçay, kendi kullandığım araçla büyük bir kaza atlattım. Ağzıma, çeneme dikişler atıldı. Hasar kaldı ve bir süre daha devam edecek. Azıcık yamuğum ama gayet iyiyim anlayacağınız. Siz siz olun, emniyet kemerinizi takın lütfen. Kaza bir ay kadar önce oldu. Şimdi iyiyim. İşimizin, gücümüzün başındayız. Teşekkür ederim herkese. Erkan Şen'le ilişkisini noktalayan ve ardından şarkıcı Emre Kaya ile aşk yaşamaya başladığı dedikodularını yalanlayan Merve Boluğur paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Bir süredir ekrandan uzak olan ve bunun yanı sıra YouTube kanalıyla albüm çalışmalarına ağırlık veren Boluğur direk dansı yaptı. Önceki gün objektif karşısına geçen ünlü oyuncu o anları da Instagram hesabından yayınlamayı ihmal etmedi. Boluğur bu fotoğrafını uçuyorum ifadeleriyle paylaştı. Boluğur'un gönderisi binlerce beğeni aldı.